Merhabayın arkadaşlar.
Merhaba.
Ya atlet gibi sen bir siktir git ya.
Göt veren Kerim ya. Senin ağzına sıçarım bak. Taş atamıyor musun bu çocuğunu? Vay ananı avradı. <laughs> Pardon abi. O amına bu ne? Merhaba, merhaba canım.
Abi koku seni yanıltmasın, yoldan geldik.
Aa poz verdi.
Ana bu ne? Polis abi bir tane araba çalsak senden. O ne lan? Tamam abi. E sol dedi bana. Göt veren dedi. Polis arabası. Bütün sokakları dolaşacağız. Polis arabası arayacağız şimdi işte. Veya polis arabası varken Denyon'u biriyle dövüşeceğiz. Polisleri çıkartınca onlar gelecek. Sonra biz araba bineceğiz. Nasıl fikir? Pardon. Ananı avradım. Yanlış yere atladım ta. Hop. Aa. Düzelir düzelir o düzelir. O düzelir düzelir. O şanzımandan yapar o düzelir. Allah'ım. Adeta Skorskicilik yapıyorum. Ulan mermim bitti ipne. Ananı avradım kim pardon. <laughs> Arkadaşlar lavuğu öldürmemiz gerekmiyormuş. Ana araba yanıyor. İn lan arabadan. İn kardeş arabadan. Arabanın da zaten pestili çıktı. Şöyle bir seksi bir sahne çekebilir miyiz? Yemedi lan. Of ya. Bu salak ne yapıyor? Duvara yaslamış arabayı veriyor gaza. Oğlum lastik patladı. Oo, lastikler patlıyormuş lan. Geliyorum oğlum. Allah! Of! Çok güzel hareket yaptım. Dayı sen kaptan sürmeye devam et. Dur lan. Dursana oğlum. Beklesene a**ına kodumun oğlu. Kardeş sen bekle. Heh. Kaptan devam et. A. Senin üstüne atlasam senin üstüne atlarım. Ablanın. <laughs> Ne oldu lan? Aa. Aa cozuttu oğlum bizimki. Ya öyle adam. Aa. Oğlum polise çarptı. Lan abi sana yardım olsun diye yaptım ben ya. Bu da tamam. Başka ne alabiliyoruz? Molotof var. O da alınmıyor. Bu da alınmıyor. Bu çocuğu satmayacağın ürünleri niye koyuyorsun ki şeye? Ablana bak nasıl tokatlıyor beni. Aa, koşarak geldi lan psikopata bak. Dayak yemeyi o kadar istiyor ki. Allah'ım akıllısı beni bulmaz, delisi götümden ayrılmaz ya. Ulan bütün mekan dağılmış, senin ne işin var burada? Aa masaya ne güzel bıraktı la paraları da. Ulan var ya. Little Jacob sen de olmasan nasıl olacaktı bizim işimiz be yavrum. Ateş etme ananı senin ha.
Ananı s**tük. <laughs> Görev boka gitti ya. Ulan bir de para gitti. Ebenin amına koyayım. Roman, insan gibi gidelim güzel kardeşim. Arabaya atlayalım. Oğlum biz arabayla gitmeyi de beceremiyoruz. Bizim ağzımıza oluk oluk sıçmazlarsa neyim. Çek lan süpürgeni. Ya Roman senin bagajı da kapatamadık kardeş. Nasıl bir bagajmış bu ya? Ya İsa'yı karıştırma oğlum işin içine. İpneye bak. Oğlum az daha konuşursan arabadan aşağı kakarım bak seni. İpnenin evladına bak. Oydu. Ablacım. Senin dikiş grubun bizi pek ilgilendirmiyor. Bize daha çok silahlı adamlar, böyle canavar gibi kel, sakallı psikopatlar lazım ya. Yazık lan Roman'a. Götüne soktu. <laughs> Bu da çalarız. <laughs> Çok sakin bir şekilde alıştık, çalarız. Ne olacak? Kodumun oğlu yavaş. Gidelim dostum. Moruk. İyi iyi. Aman kodumun oğlu. Düzgün konuş benimle, ananı yoksa senin ha. Lan gavat yavaş. Aa, zincirleme trafik kazası. Gelen çarpıyor. Arabayı çok sevdim. Bu arabayı arabadan istiyorum ya. Tek başıma mı? Senin ben koyayım. Roman gibi bir boka faydan yok ya. İlla araba mı çalalım? Aha taksi. Aa, taksici arabayı terk etmiş. Kaçmış oğlum, ne olmuş burada? Neyse beleşten araba. Ya oğlum boştaki kendi taksime bindim ya. Buna inanan gerizekalılar olur mu ki diyecektim. Nerede yaşadığımı hatırladım. Vallahi mı? İnşallah insan gibi biridir. Oo. Oo, oo, Elizabeth diyor. Koş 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 koş. Koş Niko koş. Michelle. Yok teşekkürler. Şu an başka karıya gittim. <laughs> Hiç beklediğim gibi çıkmadı. Lanet gelsin sana. Ya oğlum bacağına sıçarım bak senin ya. Gideyim de bir yemek yiyeyim bari şurada hazır. Öleceğim o çocuğu dur. Üf, tüfeğimiz de çok faça ha. Cık, yakıştı. Keranacının da eline yakıştı. Neyse arkadaşlar. İyi seyirler. Hadi bay.